Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonundan bize gelmeyi unutmayın. Abonelik emeklerimiz için paralı değildir. Ee, katıl butonunda detaylı fallar için D M'den gelebilirsiniz bize. Ee, bu kolektif açılımdır. Uyanı alın, uymayanı alın. Ee, seyrettiğiniz itiba-, seyrettiğiniz andan itibaren on gün içinde yaşayacaklarınızı söyleyeceğiz burada kahve falı kartların desteğiyle. Bakalım on günlük bir süreçte bizleri neler bekliyor? Zamansız zamana diyelim gene. Çünkü hangi gün hangi saat seyrediyorsanız o saatten sonrasını alacaksınız ki e, size uğurlu gelsin. Evet, bir bakalım bakalım. Oo. Eğer sevdiğinizden ayrıysanız tabakta bir güvercin figürü geldi, yuvaya oturmuş e, şekilde geldi. E, barışlar, tekrar kavuşmalar e, yaşanacak, bunu söyleyebilirim hemen hemen. Ve bir bakıma bakalım şimdi neler var. Evet, burada e, kuğunuz var burada. Öncelikle bunu söyleyelim. Bir kuğumuz var. Bu da aşk hayatında ilk on günlük süreçte gerçekten romantik dakikalar, sevgilisi olmayanların hayatına yeni birinin girmesi, yeninin gelmesi e, ve e, aradığınız aşkı bulmanız, e, sevginiz varsa sevdiğinizle ilişkiyi daha romantik boyutlara taşımanız ve hayatınızdan çıkan insanın hayatınıza geri gelmesi var. Ve burada beyler bir hemcinsinizle küs olabilirsiniz, ee, bir konuda sorun yaşamış olabilirsiniz, arada bir güvercin var, barış imzalıyorsunuz ve e, kaybettiğiniz maddi açıdan ne varsa bu on günlük süreçte bunu geri kazanacaksınız. Bir anlaşmaya imza atmak, e, bir anlaşmayı tamamlamak, yeni bir projeyi sunuşa getirmek e, ve e, sunmak ve bu proje sayesinde bir başarı elde etmek var ve gerçekten de işle ilgili büyük bir başarı, kariyerde güzel bir e, ödül sizleri bekliyor diyebilirim burada. Melekleriniz var, bir ailecek ve kendiniz korunuyorsunuz, bunu da söyleyelim ve kısmetiniz, şansınız açılıyor, dileklerinizin gerçekleşeceğini görüyorum burada. Özellikle isminde A harfi olan bir bey varsa e, ve F harfi olan bir beyle de barışıyorsunuz. A, F harfleri var e, diyebilirim.
E, burada e, ve barışıyorsunuz bu insanla. Bu insan size haksızlık yapmış olabilir. Bu insan size e, hata etmiş olabilir. Emek vermişsiniz, yol göstermişsiniz, yardımcı olmuşsunuz. Arkanızı dönmüş ama şimdi size muhtaç kalmış ve yaptığı hatanın bin beterinden pişman size geliyor bu hemcinsiniz. Böyle söyleyebilirim ve bu hemcinsinizde de bir e, nasıl diyeyim size, E harfi var, T harfi var, H harfi de gözüküyor haliyle belki bulunduğu yerde ve bu kişiden e, bir teklif gelecek size e, ve beklediğiniz bir teklif olacak bu. Şaşıracaksınız ama hiç ummadığınız bir şeyde, ummadığınız bir anda, ummadık bir şekilde gelecek. Aa, bu beni unutmuştu, vermiyordu, hakkım var bunda e, deyip üzerine bir bardak su içtiğiniz bir insan bu ve size çok önemli bir teklifle geliyor. Daha önce tartışma yaşadığınız, e, küstüğünüz bir insanla tekrar barışma var. Burada e, bunu söyleyelim ve burada bir gelinle damat görüyorum ben. E, birilerinin e, evlilik haberini, müjde haberini alabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Eğer ki e, çocuk hasretiyle yanan, yeni evlenmiş, e, böyle bir iki sene olmuş olanlar varsa burada e, onlara da üç vakte kadar e, özellikle isminin içinde S harfi geçenlere de bir evlat haberi, bir bebek haberi görüyorum buradan. E, diyebilirim ki sevineceksiniz. Paketi olanlar paketini alacak e, ve e, özellikle e, şöyle söyleyeyim ki e, bu on günün sonuna doğru bir tatile gitme, bir keyif yapma, kısmetinizin açılması, üçlü e, bayan grupları var burada şimdi. E, P harfi var birinin isminde, birinin isminde de e, S harfi var. Bunu söyleyebilirim. E, gerçekten de üçlü bir grup halinde bir kutlama yapıyorsunuz. Bir kapınız açılıyor. Bunu söyleyelim. Beklediğiniz, e, olmasını istediğiniz bir işiniz oluyor sizin. Ailecek kutluyorsunuz. E, çok büyük bir şans, kısmet açılıyor. Eğer işle ilgili başvuru yaptıysanız kabul oluyor. E, iş bekleyenler varsa bayanlar olaraktan ya da bir sınav için hazırlanıyorsanız, öğrenciyseniz bu sınavın sonuçlarını çok harika alacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Bir başarıya imza atma, bir anlaşmaya imza atma, bir kutlama, doğum günü olur, sosyal davet olur, muradınızın gerçekleşmesi e, var burada. Ailecek birlikte kutlamalar yapma, bunu söyleyebilirim burada. E, ve çok da güzel bir anahtarınız, bir kapınız açılıyor, kısmetiniz var. E, isminde V harfi olanlara sesleniyorum. E, bunların da kapılarının şansı açılıyor. Beklediğiniz para her neyse kapınıza geliyor diyebilirim. E, Ve burada sarmaş dolaş olmuş iki insan görüyorum. Kavuşma, uzaktaysa askerde olabilir. Tekrar bir kavuşma ve e, güzel haberler alma, beyaz güvercin, aşkta sevdiğinizi bulma var. Ve e, şöyle söyleyeyim, çok büyük de bir paket, çok büyük de bir kuş, çok büyük de bir kısmet, haber, ticari hayatta başarı sizleri bekliyor diyebilirim. Maddi olarak da eliniz bollaşacak görünüyor. Dediğim gibi burada da bir güvercin var. İçinde de bir kaplumbağa var. Bu da müjdeli haberin gelmekte olduğunu, barışlar, müjdeli haberler, balık, kısmet, şans geliyor burada. Bunu söyleyelim. E, deniz anası var. Dileklerinizin kabul olması e, ve e, sevdiğiniz insanla barışma, hayatında kimse yoksa tekrar birini bulma, e, aşkı bulma, sevgiyi bulma var burada. Üç vakte kadar da dileklerinizin olması, evlilik teklifleri geliyor, işle ilgili güzel bir sayfa açma görüyorum burada. Büyük balıklarınız var. E, bu da şansınızın, kısmetinizin ticari olarak açıldığını, iş bekleyenler, iş, e, küçük sınavları olanlar varsa sınav görünüyor. Kılıç balığınız var. Kılıçtan keskin olacak işleriniz. Hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Bunu da söyleyelim. E, ve güzel bir romantik seyahat, e, fok balığımız var. Bu da e, kendi kendinize yaptığınız bir projenin başarılı ekmeğini yiyeceksiniz. Bunu da söyleyelim dedim. E, açıkçası küre var. Dilekleriniz de gerçek oluyor. Mutluluk sizin oluyor diyebilirim. E, dediğim gibi iki ayrı istek, ikisi de birbiri ardına olacak. Bunu da söyleyelim. Birisi e, üç vakitlik bir zaman görülmüş. Üç gün, üç ay, üç hafta diyelim. Ama e, kapıda olduğu için üç rakamı en son e, en geç üç hafta, üç gün, üç günle üç hafta içerisinde e, bu haberleri alabilirsiniz. E, dediğim gibi on günlük sürecin içinde üçlü vakitlerde e, bu haberi alabilirsiniz. E, üç saat içinde de olabilir. Seyrettiğiniz andan itibaren ve küreniz var. Dilekleriniz şakır şakır oluyor canlarım. İki kişi baş başa geliyor. Ee, bir kavuşma var. Ee, dileklerinin olması var. Ee, açıkçası barışma ve tekrar bir araya gelme var ayrılanlar için. Özellikle e, böyle hani iki üç ay olduysa ayrılalı asla görüşmeyiz dediğiniz varsa çok şaşırtıcı bir tek şekilde tekrar bir araya gelirsiniz. Harfleri de verdim orada. Bakalım enerjileriniz nasıl? Bereket simgesi kornakopya dedi. Büyük bereket, bolluk geliyor. Sihirbaz ve ayna var burada. Burada şöyle söyleyeyim, yalan dolanla ve bir şekilde yapılmış bir şeylerle ayrılmış olabilirsiniz burada.
Yani açıkçası bunu söyleyelim. Ee, burada e, buna da dikkat edin diyorum dedikodulara. Bağlılık var. Bir bağlılık yemini, e, el kolu bağlı durumları olma var. Böyle enerjilerdesiniz. Ulaşamıyorsunuz belki. E, ama bütün olasılıkları da değerlendirip size gelecek biri var. Yolculuk var. Romantik yolculuk, romantik bir yolculuk enerjisi zaten kahvede de çıkmıştı. Ee, ve bakalım tarotlara, kılıçası geldi. Her türlü zorluğu aşıyorsunuz. Tuttuğunuzu koparacaksınız. Kendi yaptığınız projeyle hem aşkta hem maddiyatta hem de kariyerde e, dört dörtlük bir başarı sizi bekliyor. Sosyal hayatta kendiniz bunu istiyorsunuz. Hayatınızdan çıkan insanın hayatınıza geri gelmesi var. E, ve hayatında kimse olmayanlara da maddi durumu iyi, e, oturaklı e, ve şövalyevari bir insanın size gelmesi var. E, böyle gözüküyor. Artık vakti gelmiş. Tek başınıza olmaktan yorulmuşsunuz. Burada asılan adam var ve güç size geçiyor. Sonsuz bir birliktelikle sınanıyorsunuz. E, suçluluk duygusuyla gelen, sizden özür dileyecek e, ve sen benim ruh eşimsin diyecek insanlar hayatınıza geliyor. Dediğim gibi kutlamalar ve kazanan siz oluyorsunuz. Gelen kişi sizin için savaşacak ve sizi ne olursa olsun sevdiğine ikna edecek bu sefer. Kazanan siz olacaksınız dedi kartlarımız. Bakalım melek kartlarımızın verdiği on günlük mesaj nedir? beş, on, on beş dedik. Ee, kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek dedi. on günün başlangıcında toprak şövalyesi geldi. Sadık, adanmış, onurlu, kibar, hayatınızda kimse olmayan bir insanın sizin hayatınıza yeni bir insanın gelmesi, sevgilisi olmayanlar, yalnız kalanlar için bu geldi. İlk on günün başında ee, ve e, burada da e, yapılması gerekenleri yapmanız, geçmişi geçmişte bırakmanız ve verdiğin sözleri tutmanız ve e, korunduğunuz anlamına geliyor. Ve bakın on günün içerisinde ikinci yarısına geçtiğinde, ortaya doğru gelindiğinde zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma <coughs> ya da ödüller dedi burada. Ben e, şöyle söylüyorum, hani üç gün içerisinde, bu on günün içerisinde üç günlük bir günlükten sonra zafer sizin olacak. İyi haberler geliyor. Toplum tarafından tanınıyorsunuz kariyer açısından ve ödüller size geliyor. Ve su altılısı geldi. Geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, Geçmiş hakkında hayaller kurma, belki de hamilelik haberi ve çocuklarla ilgili güzel haberler, çocuğunuz sınava giriyorsa onunla ilgili, okula yazdırıyorsanız onlarla ilgili durumlar söz konusu on günlük süreçte ve bakalım sonunda ne olacak? Ee, bakın e, burada şöyle bir durumunuz var bir de. İşler umduğunuz gibi sonuçlanmıyorsa bu durumdaki olumlu yönleri görmediğiniz için geçmişte yapılan hataları unutmuyorsunuz. Bu yüzden bloke ediyorsunuz enerjiyi. Yapmayın diyorum ve bir kart daha çekiyorum. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması dedi burada. Gerçekten mutlu, huzurlu bir yuva kurabilirsiniz. Evlilik teklifleri ve evli olanların da hamilelik haberiyle tam bir bütün aile olması, belki ikinci çocuk düşünenlerin de bu çocuğu almaya hazır olmaları ve belki de bunun haberini almaları mutluluktan havaya uçmanıza sebep olacak. Çok sevindirici haberler, doğum olayları, doğum haberleri alabilirsiniz. Mutluluk sizinle diyorum. Kapınıza gelsin, her şey gönlünüzce olsun. Hayat, neşe, bolluk, sevgi ve güzel olan her şeyi size getirsin. Dargınlar, küsler barışıyor, bir araya geliniyor, belki de yeni yuvalar kuruluyor diyorum. Sevgide kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.